Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nu açıklayacağım. İçeriğimiz konu başlıkları olarak kişisel verilerin işlenmesi, haklar ve yükümlülükler, başvuru, şikayet ve veri sorumlulukları sicili ve Kişisel Verileri Koruma Kurulu 4 ana başlık altında ve bunların alt başlıkları altında gelişecektir. İçeriğimize geçmeden önce bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu kanunumuz 24 Mart 2016 tarihinde kabul edilmiş olup 29.677 sayılı resmi gazetede 7 Nisan 2016 tarihinde yayınlanarak yürürlüğe girmiştir arkadaşlar. Kanunumuzun amacı ise kişisel verilerin işlenmesinde başta özel hayatın gizliliği olmak üzere kişilerin temel hak ve özgürlüklerini korumak ve kişisel verileri işleyen gerçek ve tüzel kişilerin yükümlülükleriyle uyacakları usul ve esasları düzenlemektir. İlk konumuz kişisel verilerin işlenmesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Kişisel verilerin işlenmesinde hukuka ve dürüstlük kurallarına uygun olma, doğru ve gerektiğinde güncel olma, belirli, açık ve meşru amaçlar için işlenme, işlendikleri amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olma, ilgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza edilme hususlarında uyulması zorunludur arkadaşlar. Kişisel verilerin işlenme şartları nelerdir? Kişisel veriler ilgili kişinin açık rızası olmaksızın bazı durumlar haricinde işlenemez arkadaşlar. Ancak kanunlarda açıkça öngörülmesi, fiili imkansızlık nedeniyle rızasını açıklayamayacak durumda bulunan veya rızasına hukuki geçerlilik tanınmayan kişinin kendisinin ya da bir başkasının hayatı veya beden bütünlüğünün korunması için zorunlu olması, bir sözleşmenin kurulması veya ifasıyla doğrudan doğruya ilgili olması kaydıyla sözleşmenin taraflarına ait kişisel verilerin işlenmesinin gerekli olması, veri sorumlusunun hukuki yükümlülüğünü yerine getirebilmesi için zorunlu olması, ilgili kişinin kendisi tarafından alenileştirilmiş olması, bir hakkın tesisi, kullanılması veya korunması için veri işlemenin zorunlu olması ve ilgili kişinin temel hak ve özgürlüklerine zarar vermemek kaydıyla veri sorumlusunun meşru menfaatleri için veri işlenmesinin zorunlu olması durumunda ilgili kişinin, dikkat edin, açık rızası aranmaksızın kişisel verilerin işlenmesi mümkündür arkadaşlar.
Özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartları. Kişilerin ırkı, etnik kökeni, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, dini, mezhebi veya diğer inançları, kılık ve kıyafeti, dernek, vakıf ya da sendika üyeliği, sağlığı, cinsel hayatı, ceza mahkumiyeti ve güvenlik tedbirleriyle ilgili verileriyle biyometrik ve genetik verileri özel nitelikli kişisel veri olarak geçmektedir arkadaşlar. Sağlık ve cinsel hayat dışındaki kişisel veriler kanunlarda öngörülen hallerde ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın işlenebilir arkadaşlar. Özel nitelikli kişisel verilerin ilgilinin açık rızası olmaksızın işlenmesi tamamen yasaktır. Kişisel verilerin yurt dışına aktarılması. Kişisel veriler ilgili kişinin açık rızası olmaksızın yurt dışına aktarılamaz. Kişisel veriler yeterli korumanın bulunması ve yeterli korumanın bulunmaması durumunda Türkiye'deki ve ilgili yabancı ülkedeki veri sorumluluklarının yeterli bir korumayı yazılı olarak taahhüt etmeleri ve Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun izninin bulunması kaydıyla ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın yurt dışına aktarılabilir. Kişisel verilerin yeterli korumanın bulunduğu ülkeler Kişisel Verilerin Korunması Kurulu tarafından belirlenerek ilan edilir arkadaşlar. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu, Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeleri, kişisel veri talep eden ülke ile Türkiye arasında veri aktarımına ilişkin karşılıklılık durumunu, her somut kişisel veri aktarımına ilişkin olarak kişisel verinin niteliği ile işlenme amaç ve süresini, kişisel verinin aktarılacağı ülkenin konuyla ilgili mevzuatı ve uygulamasını ve kişisel verinin aktarılacağı ülkede bulunan veri sorumlusu tarafından taahhüt edilen önlemleri değerlendirmek ve ihtiyaç duyması halinde ilgili kurum ve kuruluşların görüşünü de almak suretiyle karar verir arkadaşlar. İkinci konumuz haklar ve yükümlülüklerle devam ediyoruz. Veri sorumlusunun aydınlatma yükümlülüğü. Kişisel verilerin elde edilmesi sırasında veri sorumlusu veya yetkilendirdiği kişi ilgili kişilere, veri sorumlusunun ve varsa temsilcisinin kimliği, kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği, işlenen kişisel verilerin kimlere ve hangi amaçlarla aktarılabileceği ve kişisel veri toplamının yöntemi ve hukuki sebebi konusunda bilgi vermekle yükümlüdür arkadaşlar.
İlgili kişinin hakları: herkes veri sorumlusuna başvurarak kendisiyle ilgili kişisel veri işlenip işlenmediğini öğrenme, kişisel verileri işlenmişse buna ilişkin bilgi talep etme, kişisel verilerin işlenme amacını ve bunların amacına uygun kullanılıp kullanılmadığını öğrenme, yurt içinde veya yurt dışında kişisel verilerin aktarıldığı üçüncü kişileri bilme, kişisel verilerin eksik veya yanlış işlenmiş olması halinde bunların düzeltilmesini isteme, kişisel verilerin silinmesini veya yok edilmesini isteme, kişisel verilerin aktarıldığı üçüncü kişilere bildirilmesini isteme, İşlenen verilerin münhasıran otomatik sistemler vasıtasıyla analiz edilmesi suretiyle kişinin kendisi aleyhine bir sonucun ortaya çıkmasına itiraz etme ve kişisel verilerin kanuna aykırı olarak işlenmesi sebebiyle zarara uğraması halinde zararın giderilmesini talep etme hakları vardır arkadaşlar. Veri güvenliğine ilişkin yükümlülükler. Veri sorumlusu kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini önlemek, kişisel verilere hukuka aykırı olarak erişilmesini önlemek ve kişisel verilerin muhafazasını sağlamak amacıyla uygun güvenlik düzeyini temin etmeye yönelik gerekli her türlü teknik ve idari tedbirleri almak zorundadır arkadaşlar. Evet, üçüncü konumuz olan başvuru, şikayet ve veri sorumluları sicili ile devam edeceğiz. Veri sorumlusuna başvuru. İlgili kişi taleplerini yazılı olarak veya kişisel verilerin korunması kurulunun belirleyeceği yöntemlerle veri sorumlusuna iletir. Veri sorumlusu başvuruda yer alan talepleri talebin niteliğine göre sürelere bundan sonra gelen veya bundan önceki sürelere dikkat etmenizi arz ederek en kısa sürede ve en geç 30 gün içinde ücretsiz olarak sonuçlandırır arkadaşlar. Kişisel verilerin korunması kuruluna şikayet yapılması. Başvurunun reddedilmesi, verilen cevabın yetersiz bulunması veya süresinde başvuruya cevap verilmemesi hallerinde ilgili kişi veri sorumlusunun cevabını öğrendiği tarihten itibaren 30 gün ve her halde başvuru tarihinden itibaren 60 gün içinde Kişisel Verilerin Korunması Kurulu'na şikayette bulunabilir. Devlet sırrı niteliğindeki bilgi ve belgeler hariç veri sorumlusu Kişisel Verilerin Korunması Kurulu'nun inceleme konusuyla ilgili istemiş olduğu bilgi ve belgeleri 15 gün içinde göndermek ve gerektiğinde yerinde inceleme yapılmasına imkan sağlamak zorundadır. Şikayet üzerine Kişisel Verilerin Korunması Kurulu talebi inceleyerek ilgililere bir cevap verir. Şikayet tarihinden itibaren 60 gün içinde cevap verilmezse talep reddedilmiş sayılır.
Kişisel Verilerin Korunması Kurulu tespit ettiği hukuka aykırılıkların veri sorumlusu tarafından giderilmesine karar vererek ilgililere tebliğ eder. Bu karar tebliğden itibaren gecikmeksizin ve en geç 30 gün içinde yerine getirilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü son konumuz olan Kişisel Verileri Koruma Kurumu ile karşınızda olacağız. Kişisel Verileri Koruma Kurumu, idari ve mali özerkliğe sahip ve kamu tüzel kişiliğine haiz Kişisel Verileri Koruma Kurumu kurulmuştur. Kişisel Verilerin Korunması Kurumu, Cumhurbaşkanı'nın görevlendireceği bakan ile ilişkilidir arkadaşlar. Kişisel Verilerin Korunması Kurumu'nun merkezi başkentimiz Ankara'da bulunmaktadır. Kişisel Verilerin Korunması Kurumu, kurul ve başkanlıktan oluşur. Kurumun karar organı Kişisel Verilerin Korunması Kurulu'dur. Kişisel Verileri Koruma Kurulu. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu, görev alanına giren konularla ilgili olarak hiçbir organ, makam, merci veya kişi Kişisel Verilerin Korunması Kurulu'na emir veya talimat veremez, tavsiye veya telkinde bulunamaz. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu 9 üyeden oluşur. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu'nun 5 üyesi Türkiye Büyük Millet Meclisi, 4 üyesi ise Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu üyeleri arasından başkan ve ikinci başkanı seçer. Ve bu kurulun üyelerinin görev süresi 4 yıl olarak belirlenmiştir arkadaşlar. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu'nun toplantı günlerini ve gündemini başkan belirler. Başkan gereken hallerde Kişisel Verilerin Korunması Kurulu'nu olağanüstü toplantıya çağırabilir. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu, başkan dahil en az 6 üye ile toplanır ve üye tam sayısının salt çoğunluğuyla karar alır. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu üyeleri çekimser oy kullanamazlar. Kişisel Verileri Koruma Kurulu görüşülen işler tutanağa bağlanır. Kararlar ve varsa karşı oy gerekçeleri karar tarihinden itibaren en geç 15 gün içinde yazılır. Kişisel Verilerin Korunması Kurulu gerekli gördüğü kararları kamuoyuna duyurur arkadaşlar. Ve son olarak bahsedeceğimiz alt başlığımız kurumun gelirleridir. Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun gelirleri, kurumunun gelirleri genel bütçeden yapılacak hazine yardımları, kuruma ait taşınır ve taşınmazlardan elde edilen gelirler, alınan bağış ve yardımlar, gelirlerinin değerlendirilmesinden elde edilen gelirler ve diğer gelirler olarak 5 alt bayrağı, 5 alt maddeye ayrılmıştır.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nu açıkladım. Videomuzun sonuna gelirken sizlere bahsetmek isterim ki askerisinavkitaplari.com adresimizde gireceğiniz mülakatlarla ilgili konu anlatımlarımız, soru cevap videolarımız veya deneme testi formatlarımız bulunmaktadır. Farklı kitap türlerimiz bulunmaktadır. İşinize yarayabilecek kitaplarımızın olduğundan bu siteyi göz gezdirmenizi ve bizlerle daha detaylı bilgi alabilmeniz için videolarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan bizlerle iletişim kurmanızı talep ediyoruz. Bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve tekrar hatırlatmak isterim ki diğer sorular, aklınızdaki herhangi sorular veya kitaplarımızla ilgili detaylı bilgi için sosyal medya hesaplarımız, askerisinavkitaplari.com adresimiz veya 534 570 33 12 numaralı hattımızdan detaylı bilgileri toplayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.